Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler. <laughs> Bugün sizlere evde böyle nasıl zırh kebabı yaparız? Bak dikkat ediyorum, bunun altını çiziyorum. Zırh kebabı yaparız. Böyle zırhta kebap yaparız. Onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi çayınızı kahvenizi alın. Bak çayınızı kahvenizi alın. Yanına böyle çerezinizi, çemeninizi alın. Geçin ekranın karşısına. Bak şova hazır olun. Hadi bakayım. <laughs> Dostlar, herhalde bir adaya düşsem <laughs> yanıma alacağım başlıca envanterimden birisi bu olurdu. Bak biri de şu arkada bak. Güzelliğe bak bak Gülşah gösteriyor musun onu? Bir de bir de tabii ki hayatın anlamı aşkımı alırdım yanıma. <laughs> Şimdi bak bunu şöyle koyuyorum şimdilik. Bu burada kalsın. Orada bekle kara yılan. Kara olan olsun adı, kara olan. Kara olan orada beklesen. Şimdi kara olan orada beklesin. Etlerimize geçelim bak. Of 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 etlerin en kralını aldım en. En kralını. En kralını aldım. Geldim. Allah'ım olmayanlara da versin. Olmayanlar da bu lokmalardan gömsün. Şu neresi biliyor musun? Her seferinde anlatıyorum ama bak. Bu <laughs> şura var ya bak şura. Kendi üstümden atıyorum. Bak burası. Döş. Döş. Bu da böyle sırtla işte onun bitimi. Şurası. Şöyle aslında bunlar normalde şöyle arkadaşlar. Bu da orası. Buradan böyle güzel bak. Kuşbaşılar çıkar. Buradan her şey çıkar. Hayatın bak <laughs> anlamı burada. Burası hayatın anlamı ya. Oy uzun. Burada da olmazsa olmaz bizim tabii ki ilaç, tabletler, merhem, yara iyileştirici, ilk yardım kiti. Her şey bunlar. Bunlar kuyruk yağları, bunlar ilaç. Bunu al. Vallahi bak benim şu kol şuradan yoktu bak. Şuradan şöyle bu kol yoktu. Çıktı. Bunlarla hep bunlarla çıktı bu kol. Heh, şimdi lafı uzatmayalım. Şöyle etlerim. Ya bıçaklarım da hep güzel ya. Hepsi şekil. Oy bak. Böyle bunlardan biraz alacağım. Bunlardan biraz alacağım. Şimdi zırhlayacağım. En sevdiğim bölümlerden birisi zırh. Vallahi gece rüyamda bile <laughs> zırh yapıyorum ya. Bak şu döşünden aldım kuzunu. Oy kuzum. Oy kuzum, oy kuzum. Sen yağlarını da çekeceğim içine bak. Yağları da aldım. Şundan da alacağım şimdi bak. Oy şurayı alayım ya şöyle bunu da. Bunu da böyle aldım. Vallahi bunlar var ya.
Bunlar kit. Kit ya. Drop, drop'tan düştü bu bak. Bunlar drop'tan düştü. Çelik yelek. Üçüncü seviye kask bunlar ya. Heh, bak çocuklar da anladı bak. Onlar da bağırıyor aşağıdan. Şöyle bir güzellik. Şöyle bir güzellik. Burada yaklaşık şöyle bir altı yüz yedi yüz gram bir et oldu. Oy kuzum, şunlardan da kuşbaşı mı yapalım Gülşah? He? Bak bak. Bak. Allah'ına kurban sen. Dur sen şurada şöyle. Dur sen. Şimdi zırhlama zamanı geliyor. Dostlar en sevdiğim, en sevdiğim anlar bak bunları böyle aldık. Oy kuzum. Oy kuzum bak ateşimi hiç ellemedim. Hiç. Kendi kendine burada ciciş ciciş hazır oldu, beni bekliyor. Heh. Var ya, cehennem ateşi. Dostlar bu portakal kömürü bu arada. Portakal kömüründen yaptım. Şimdi böyle yancıları, yancıları olmazsa olmazı yanında kebabın. <laughs> Şöyle biberler olacak. Şimdi bu biberleri pişirmen esprisi de şu. Mangal orada yanıyor ya. Mangalı hazırlayacak bunlar ateşe. Ateşe hazırlayacaklar. Üzerine yavru gelecek şimdi. Koy kızım, bunu koyuyorum. Bunu koydum. Bunu böyle attım. Heh, onu öyle attım. Yanına şöyle iki tane de güzel domates koyalım bak. Heh. İşte bunlar. Bizim Adana kebabı sadece etten ibaret değil. Yanında sebze de yediriyor. O yönden diğerleriyle ayrılıyor. Diğerleriyle ayrılıyor. Birçok şehirde böyle sebzeyi pek tüketmiyorlar. Ama biz Çukurova'nın bereketi bolluğu olsa gerek. Böyle yanına domatesle biber de pişiriyoruz. Soğan salata da geçiyoruz yanına. İşte o zaman aklımız gidiyor. Aklımız yerinden böyle çıkıyor çıkıyor. <laughs> O zaman geri giriyor bak. Ee, şimdi şu yavruları da onun yanına koyayım. Bunlar burada pişerken asıl olaya geliyoruz şimdi bak. Bunlar burada pişerken şöyle yapalım. Oy uzun. Dostlar şimdi Adana kıyma kebabının içerisine sadece toz biber, şöyle bolca toz biber, bir de tuz. Bir de tuz giriyor. Bunun dışında kapya biber bu sonradan çıktı içerisine. Kapya biber koyuyor ustalarımız. Ama müşteriler tercih ettiği için koyuyorlardır ondan eminim.
Yoksa bunun içerisine sadece toz biber ve tuz girer ve iyice böyle karıştırmak lazım. Bakın dostlar, bu tarifi evde de yapabilirsiniz. Bak, evde çok kolay yapabilirsiniz. Sadece mangal, şişe bile gerek yok. Bu şekil yaptın ya, bu da Adana kıyma kebap artık. Bunu böyle yaptıktan sonra bu da Adana kıyma. Heh. Şöyle güzelce yoğurdum. Yoğurdum. Bak şimdi şeytanın, asıl şeytanı şok geçirttireceğim şimdi. Şeytan neye uğradığını şaşıracak. Bakın. Bakın bakın geliyor. Geliyor. <laughs> Dedim ya bu zırh kebabı olacak diye. Heh, bak şimdi zırh kebabına bakın. Ya işte gerçek zırh kebabı oluyor. Heh, şöyle. Oy kuzum. Oy kuzum oy bak. Bu işte gerçek zırh kebabı değil de ne? Heh, böyle evde <laughs> ızgaraya da atsan, ızgaraya da atsan bu artık zırh kebabı olur. Heh, adana kebap olur. Heh, şöyle şuraya da koyduk. Görüyor musun? Aşk ya. Bir işi severek yapacaksın. Bu da zırh kebabı işte. <laughs> Macun macun. Heh, aldım bunu. Gel Gülşah. Aldım. Şu domateslerimi şöyle geriye çektim. Şuradan bir tane şiş aldım. Şişi buraya koydum. Bak. Al işte. Bu da zırh kebabı. He? <laughs> Aşk bu aşk. Bunun adı aşk. Sevgililer Günü hediyesi bu. Dostlar bakın bu lahmacunda kullandığım bir soğan. Adana'da kebapçılar bu soğanı kullanıyorlar. İnanılmaz güzel bir aroması var. Arada beyaz soğan da kullanıyorlar ama bulduğunda bundan kullanırlar. Eh, şimdi şöyle. Of. Mis gibi olacak mis bak. Şöyle tuttuk. Arada bunu gösteriyorum. Şu arka tırnaktan parmaktan destek aldık şöyle. Şimdi şöyle maydanozumu ekliyorum. Bu tablacı soğan salatası bu. Yapmak bu, bu kadar kolay. İçerisine <laughs> sumak gireceğim. Oy kuzum. Oy kuzuma bak, oy kuzuma. Heh. Şimdi bu iki yavruyu karıştırıyorum. Hmm, tuzunu biraz sonra atacağım. Karıştı mı? Şimdi şurada benim turuncum var. Turunç. Gel bakayım baba.
Of, artık bunu yerken var ya, tarasalar düşmezsin, tarasalar. <laughs> Bak üstüne de en son şöyle güzel bir dokunuş daha yapacağım bak. Bu şeytanın aklına gelmeyecek işler yine bak. Artık var ya, bu panzehir oldu, panzehir. Panzehir oldu bak. Tablo. Al duvara as. Burada ninni var şu anda. Ninni var. Ninniyi bir çek. Bu da bizim Ceyhan'ın tost ekmeği diyorlar buna. Kalın bir pide, bakın içi böyle açılabilen mis gibi bir pide bak. Bir de bununla şöyle yağını alayım. Of of of. O yağlar hiç boşa gitmez. Hatta var ya şurada biraz ısınsın bu ya. Oy kuzum. Pasta oluyor, pasta. Pasta. Şunu alayım ben bir bak. Bak. Bu işte aşk. Oh. Bak. Bak, bak, bak. Oy kuzum. Oy kuzum. Heh. Bak böyle. <laughs> Servisi de kolay. Servisi de kolay. Böyle yağ, suyu hiç boşa gitmiyor. Oy kuzum. Oy kuzum. Hmm, bulgur bulgur oldu var ya. Bulgur gibi daha oldu işte. Gerçek Adana kebabı oldu. İşte gerçek Adana kebabı bu bak. Bak Gülşah bak. Bulgur. Oy kuzum. Oy yavrum. Dur. Hmm. Hadi bakayım. Oğluşlar. Hadi gelin oğluşlar. Heh. Oğlanlar da gelsin artık. Bak şimdi bak, ekmek güzel ya.
Bir bir tane
Fehmi gel gel olaya bak bak gel. Bak Metoş. Görüyor musun?
Oy.
Ekmek sayesinde hiç soğumuyor. Hiç soğumadan böyle yiyebilirsin. Al bakayım babam. Üfle. Oy kuzum gel Metoş. Gel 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 gel. Gel bak gel. Bak bulgur pilavı gel. Bulgur pilavı yaptı babam. Oy kuzum. Oturun oturun. Heh. Al. Hmm, hadi ben de oturuyorum şimdi. Yemeğe geçelim.
Evet.
Yemek.
Yemek, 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 yemek.
Metoş iyice sabırsızlanıyor artık. O zaman bugün bir değişiklik yapalım. Metoş, senden başlayalım. Çok fena mı oldun? Bak. Oy kuzum. Al kuzum sen bunu al. Sen bununla başla bir. Herkese eşit. Bizde ayrım yok. Ayrım gayrım yok. Of, bu ne oldu ya? Pilav olmuş lan bu.
Evet. Pilav mı?
Vallahi pilav olmuş bu.
Etle yapılan pilav.
Şimdi belki bunu İstanbul'dan, Ankara'dan izleyenler yadırgıyordur Fehmi. Asıl böyle kıyma kebabı böyle olur değil mi? Bulgur gibi.
Evet.
Arasına sana böyle biraz soğan ekleyeyim mi?
Bekle.
Of, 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 of.
Şimdi oradan limon da gelir. Heh, birazdan limon da gelir. Bir de ben kendime şöyle bir sokum yapayım. Hmm, ya bu neymiş ya? Bak. Bak çok acımasızca bir şey yapacağım bak. Çok acımasızca şu şalgamlı soğan salatamdan alacağım. Bu da şeytanın aklına gelmez bak. Başlıyoruz çocuklar hadi. Ya Allah. Şuradan şöyle tarasalar düşer miyiz?
Hayır.
Bunu babası oğluna verir mi?
Vermez.
Veriyor işte. Ya.
Verdi.
Hadi bakalım. Dostlar. Şifa ile kalın. Bu zevklerden de mahrum.
Kalmayın.
Anneler bunu çocuklarına, bunu yiyene kurşun.
Yedirsin. İşlenmez.
Ya. Sonra Ayşe teyzenin kızını çekiştirmesinler değil mi?
Evet.
Yedirsinler bunlardan çocuklarını. Bu biberlerden yer misin? Bak. Böyle gel. Böyle. Hadi bakalım görüşmek üzere dostlar. Şifayla kalın.